Şimdi mevzuat gereği farklı farklı olmayacak. İş yeri kanunu tek bir başlık altında toplanacak. Yani tek bir başlık altında yani ve mesleğe göre dolayısıyla yeni bir sürecin hayata geçirildiği anlamına geliyor. Taslaklar üzerine konuştuk, mesai saatleri ne olur, şu olur, bu olur. Geçince artık yeni çalışma sürecinde çalışanları yeni yeni yasalar bekliyor. Bunun en dikkat çekicisi mesai saatleri. Yeni düzenlemeyle daha artırılacak.
İnsanların çalışma saatleri, çalışma koşulları ağır olduğu için.
Abla
En önemli sorunu yani
Baba alayım kumandayı. Baba bir günde iki ders yapmışlar.
Kim ya?
Okulda onları
Ben onları normalde yapmam.
ders yapıyorlar. Yaramazlık yapıyorlar. Baba bugün müydü?
Ne oldu kızlar? Ne oldu?
Hı.
Ha? Ne yapıyor hep yiyor?
Ne oldu şimdi?
Yardım edeyim mi?
Ama benim babamın odasına
Ben babasını koyayım.
Şimdi pijama
Kalmaz.
Babamın odasına.
4 herhalde. Proloğa başlıyorum.
Ne yapacağım ya?
Yo. Ben öyle noob noob oynamam. Noob musun? Gel.
Ne? Zaten ben
Vuruyor musun be abi? Ya enayi. Enayi abimizin kellesini vurdum. Neyse o ayıp bir şey söyleyeyim.
Gel yanıma gel.
Gel bile bile.
Yanıma gelsene.
Evet ben de buradayım.
Ha, burada mısın? Bir çıkarma.
Korku oyunları Halil Ömer. 7 yaşındayım. Abim 13.
7 yaşım var. Buradan bir yerden keski çıktı.
Nereden abi nereden? Aa mermi var al. Silah attın mı? Ya yok artık abi.
Heh.
Bir Slendrina çıksın.
Slendrina yok burada.
Ha. Onun kızı da yok. Grandi'nin. Ya. Aha. Abi dolapta mermi vardı.
Burada da var.
Nasıl var? Kullanmadın mı bunları? Ha bak orayı unutmayalım. Abim keskin nişancıdır. Ne yaptın şimdi?
Oradan aşağı düşüyor. Buradan Slendrina'nın kocası çıkacak.
Niye? Kızıyor mu? Seviyor mu?
Ne bileyim. Kilitlediğine göre.
Kızıyor yani.
Sen kız mı seversen kilitler misin?
Onu mu kilitledin?
Neyi attım ben? Ha, oraya işte.
Ha, sümüklü böceği at.
Patlak.
Oo, kötü mü? Niye ayağa kalkmıyorsun?
Direksiyon çıktı.
Nasıl çıktı?
Bitti ki oyun.
Abi yarın akşam 4'e oynayalım mı?
Bot anahtarı açık, tamam.
Yarın akşam 4'e oynayalım mı? Hı?
Dördün telefonla oynananı yok ki.
Nasıl ya? Bu oyunlar artık noob oyunu oldu senin için.
Ne kaldı?
Hı? Abi ekranda niye kan var?
Dördüncü gündeyiz.
Granny'yi vururken bir marş söyleyeceğim. Al bir mermiyi. Ya hazır olma oynuyor. Benzini ya son gün öldün mü? Vuracaktın değil mi dayımızı?
Yani.
Abi bu iki saat şey yapar. Ya beni göstermiyorsun.
Gelme yanıma. Son video.
Tüh.
Granny 3'ü de sonunda bitirmiştik. Yani daha doğrusu bitirmiştim.
Çok bitirdim. Bu iki şu an.
Oyun bitmeden yapmak istediğim bir şey var.
Ne? Anladım ben. Bu muydu?
Onu yaptık.
Başka?
Sessiz ol.
Anlarım.
Görürsün.
Abi bir de şey yapıyordun. Odaya kilitliyordun dayımızı.
Haydi.
Sonra geldi.
Sen de gel.
Geldi abicik. Abi arkandan vurmasın.
Hadi.
Vurmaz değil mi? Yapma yapma.
Keyfi yok bunların.
Abi al mermiye silah. Burada ölmüştün. Abi al.
Vazo nerede?
Vazo şeyi görevi burada mıydı? Ah. Mermiyi al. Silahı al.
Hadi girin.
Ne yapacağım? Buraya mı kilitleyeceğim?
Görürsün.
Bence kilitleyecek. Abi el bombası hangisinde?
Hadi. Girin hadi.
Grand
Burada.
Yaptığın iş değil.
Ya korkuyorum.
Ayıp ya.
Gelemiyor değil mi oraya?
Şuradan durdurayım da bak.
Gitme.
Granny gitti, başlattım ben de. 2 saat.
Git bili bili. Abi bak. Ya yaptığın iş mi Granny?
Kapan kurdu.
Ya dayımıza bak be. Ses yapma, ses yapma. Geliyor mu? Ne yapıyor bu abi? Görmedim deli. <laughs>
Nerede tüfek?
Ay, vur. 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 Bu muydu yapacağın şey?
Olabilir. Haydi.
Gel abi.
Neyse, yapmak istediğim şeyi yapayım.
Ha, orada orada.
Yani.
Siyahlık vardı orada.
Hani
Para. Tuvaletten geliyor sandım ama değil.
öldürdün mü ki beni?
Öldürmüştün, kalkmıştı ama. Kalkmıştı.
Aa, geliyor. Zil sesi geliyor.
Korkuyorum. 7 yaşında bu oyundan korkuluyor ha. Oynamayınız lütfen.
Bununla mı uğraş?
Abi uğraş bence. Hayır al. Tüfeği al, tüfeği al. Tüfeği al.
Spark Plug neredeydi?
Sifat bilmiyorum.
<laughs> Ayıp.
Maalesef abi kötü bir ses çıkıyor. Ya dayanamadım ama. Abi al mermiyi.
Ayıp ayıp.
Hay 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 hay.
Ya burada karşımda Pro Spark Plug nerede?
Az. Sport Buluk. Öyle değil miydi adı? Buluk.
Buradaydı diye hatırlıyorum.
Değil mi?
Karşıma çıkmasa.
Çıkacak.
Bu buraya.
Abi tüfeği al. Bak duyuyor hep. Burada olamazsın.
Dede sadece vazo sesini duyuyor.
Gelemiyor değil mi buraya hiç kimse? Geliyor mu?
Yok. O
Geliyor mu gelmiyor mu?
gelir istersen.
Ama istemez. Al, al mermiyi.
Ne kaldı? Bir şey kalmadı.
Benzin de koyacaksın kaçacaksın öyle mi?
Hayır. Şeyi de getirmiş miyim? Direksiyonu.
Abi ölme sakın. Tamam.
Değil mi?
Nerede? Abi ben o tüfek olayına çok sinirlendim. Bu da mı şeydi? Gemide.
Hı. Spark plug.
Bitti değil mi bunu koyunca?
Pot anahtarını alacağım. Bir de direksiyonu alacağım.
Sonra ya abi direksiyon bir yere atmıştım diye düşünüyorum.
Şuraya.
Attın şorları.
Nerede ya?
Direksiyon.
Taktım mı yoksa? Allah belanı.
Hı. Silahı al, silahı al.
İçinde bir kurşun var ya, dede de gelir.
Ya bak. Ama mermi vardı bir yerde.
Ya ben
Saklanacaksın o yüzden bir yere. Abi bir yerde mermi gördüm ben.
şurada var.
Heh. İkisini de al, ikisini de örnek olsun.
Burada ördek avcısı Halil Başbuğ var. Bu dede yok mu?
Ve kardeşi Ömer Bey.
Ya. Yat ya.
Vur poposundan. <laughs> Yap.
Sen istedin.
Duymuyor mu? Allah ekber.
Ayıp ayıp.
Ya. Öldün işte, bitti oyun. Tamam.
Ayıp ayıp.
Kim ayıp.
Senin yaptın. Ayıp.
Size son söyleyeceğim.
Önce Spark Plug'a başka bir isim taktın.
Pu pu.
Sonra dedeyi münasip gördün vurdun. Ben de bunun için game over oldum.
Bir daha oyna.
Bu videoyu kapatayım.